Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, ekonomiye ilişkin dikkat çeken açıklamalar yaptı.
Ve beklentilerin şıkmalanmasına bağlı.
Fiyat istikrarı ve finansal istikrarın sağlanmasının sürdürülebilir büyüme için önemli olduğunun altını çizen Erkan, sürdürülebilir ve kaliteli bir büyümenin önündeki en büyük riskin varlık fiyatlarındaki oynaklık olduğuna işaret etti.
Dezenflasyona geçiş döneminde parasal sıkılaştırmanın ön gerekliliklerinin sağlanması ve birikimli etkileriyle talebin dengelenmesini bekliyoruz. Dezenflasyon dönemi ise enflasyon
Enflasyonla mücadelenin ilk koşulunun ortak algı ve farkındalık olduğunu belirten Merkez Bankası Başkanı Erkan, enflasyon beklentilerinde iyileşme işaretleri belirmeye başladı. Fiyatlama davranışlarında da olumlu bazı gelişmeler yaşanıyor. Otomobil, beyaz eşya ve mobilya gibi ürün gruplarında uzun aradan sonra fiyat indirimleri görülmeye başlandı. Büyük şehirlerde kiralık ev ilanı fiyat artışlarında belirgin yavaşlama sinyalleri alıyoruz. Kira ve eğitimde dezenflasyon 2024 sonu ve 2025'te daha hissedilir hale gelecek. Enflasyonun ana eğiliminde de bir gerileme başladı. Kasım ayı öncü göstergeleri de aylık enflasyondaki gerilemenin devam edeceğine işaret etmektedir. Altın, döviz ve gayrimenkul fiyatları üzerindeki baskı yavaşlayacak. TL'ye geçiş zamanının geldiğine inanıyoruz. Bunun en doğrudan yansımalarını mevduat gelişmelerinde görüyoruz. Üzerimize düşeni yaparken algı, kabul, itibar üçlüsü devreye girmiyorsa, enflasyonu daha yüksek bir maliyetle de olsa bu patikaya oturtmaya kararlıyız, dedi.
ayında başlattı.